KOSGEB'in genç ve kadın istihdamına destek projesine 21 bin işletme başvurdu. 28 bin personel için istihdam taahhüdünde bulunuldu. Başvuru süresi de devam ediyor. İşletmelere kişi başına 100 bin lira verilecek. Başvurular 31 Mart'a kadar yapılabilecek.
KOSGEB'in istihdama destek projelerine ilgi yoğun. Genç ve kadın istihdamına destek projesine 21 bin işletme başvuru yaptı. İşletmeler 28 bin personel için istihdam taahhüdünde bulundu. İşletmelere kişi başına 100 bin lira verilecek. İşe alınan personel kadınsa destek 110 bin liraya çıkacak. Destekten son 12 ay boyunca çalışanlar yararlanacak. Mikro işletmeler 2, büyük işletmeler 5 personele kadar destek alabilecek. Destek 24 ay ödemesiz olacak. Ödemeler sonraki 24 ayda eşit taksitlerle faizsiz olacak. İstihdam edilecek personelde son 3 yılda 6 aydan fazla sigorta girişinin olmaması şartı aranacak. Projeyle 75 bin kişinin istihdam edilmesi hedefleniyor. Destekten yararlanmak isteyenler 31 Mart'a kadar e-Devlet üzerinden başvuru yapabilecek.